Evet. Evet, Ali Mete cevap verdi. Başka?
Evet hocam. Hocam beni mi kaldırdınız acaba?
Olur, söyle.
Hocam şey A şıkkı olacak.
Niye?
Çünkü burada diyor ki and I like playing dediğine göre şey olacak.
Hı.
Computer olacak.
Şimdi şurada çeviri yaparsan playing with ile it cansız olan onunla oynamayı playing severim. Bu bir şey değil mi? Onunla
Evet.
Öğretmenim ben cevap verebilir miyim?
oynamayı severim. Evet. Söyle.
C top.
Bol mu?
Cansız dediğine göre top.
Peki, hepsi cansız.
Top çünkü cansız.
Ama burada onunla oynarım diyor. Yo-yo var, roket var.
Evet.
Evet, top daha mantıklı.
Hocam.
Hı.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Söyle. Evet.
Hocam A şıkkı.
Niye C değil ya da B?
Öğretmenim ben de söyleyebilir miyim?
Evet, söyle. Söyle.
Hocam herhalde gitti mi?
Yok, ses. Evet.
Yo, hocam gitmedi de hala burada. Ama
Tamam. Yani bence top da olabilir. Bakalım bir cevaba. Bir dakika.
Öğretmenim ben bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika. Evet. Söyle.
Biz yoyo öğrenmedik de yoyo ne demek?
Yo ya da böyle
Evet hocam.
bebek oyuncağı demek.
yani oyuncak ya böyle ip var. Atıp çekiyorsun. Ünite 3 1.
İpi var atıp çekiyorsun.
Açıklamasını o zaman
Hı.
Kaçıncı?
anlatmışım.
Ünite 3 1. Bakalım cevaba da. Var mı cevap?
Evet, ilerleyelim. Which of the following choices is not a game? Şimdi which hangisi? Following takip eden. Not a game. Oyun değildir diyor. Hangisi o zaman bu?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben söyleyebilir miyim hocam?
Hocam ben de sohbetten yazalım.
Sohbetten yazın, tamam.
Hocam sohbetten yap.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Bir yazın, ondan sonra bakarız.
Yazdım hocam.
Hocam ben de yazdım.
Evet Gamze, açıklar mısın?
Öğretmenim açıklıyorum. Which of the following hangisi oyun değildir diyor. Siz zaten bunu açıkladınız.
Hı hı.
Annem ses.
Hı.
Calling stamps. Bu pul toplamak. Bu bir oyun değildi. Devam ediyorum. Hopscotch. Bu seksek. Bu bir oyundur. Chinese Whisper. Bu da bir oyundur. Bu öğretmenim şeydi galiba. Adını unuttum. Neyse ona birazdan dönerim.
Yakar.
Dodgeball bir oyun. Yakar top. Ay ben bu Chinese Whisper hatırlayamadım. O neydi?
Neydi? Var mı bilen?
Hocam ben biliyorum.
Neymiş?
Kulaktan kulağa.
O zaman hangisi cevap? Hepsi oyun mu?
A. A. Yani
Aa hocam. Aa hocam ben de yazdım.
Evet.
Cevabı ilk ben yazdım.
Evet, tamam.
Oy bey.
Bir tane daha yapalım. Şöyle bir diyalog var. Ona uygun yapacağız.
Hocam soru Türkçe yapalım.
Bakarız.
Öğretmenim ekran tam gözükmüyor.
Evet, ayarlıyorum onu ben.
Evet hocam.
Görünüyor mu?
Evet.
Görünüyor.
Evet. Burada sıralama var. Sıralama kelimesi order. Sıralama. Düzgün sıralama. Diyalog. Yani bu ikili görüşme olan sohbet. Nasıl sıralayacağız düzgün bir şekilde?
Bir, üç. Hocam sohbetten mi yazalım?
Evet.
Hocam oraya bir sohbet yazmış herhalde.
Evet, cevaplar geliyor.
Hocam ben cevabımı
Görüyorum. Bekleyelim. İrem yapar mısın?
Tamam. Öğretmenim bence A cevap çünkü şıklardan gittiğimiz zaman bir ile başlayamaz. Çünkü bir şeye tamam demiş.
Hı hı.
Dörtle başladığımızda let's play a game demiş yani. Bununla da başlayamaz bence. İkide de bir şeye evet diyor ama soru yok. O yüzden 5 bence öğretmenim çünkü diyaloğu da düzgün bence.
Evet, bakalım o zaman nasıl yapacağız? Şimdi birden başlayamazsın. Çünkü bir de sana şey vermiş. Okey demiş. Tamam demiş yani. What can we play? Biz ne oynamalıyız? O da cevap veriyor. Can you play hopscotch? Let's play game. Evet. 5'te başlasa can you oynayabilir miyiz diyor. Evet demeli. 2 ile devam etmeli. Sonra 1 ile soru sorup tekrar evet haydi oyna demeliyiz. Daha sonra da ne diyeceğiz o zaman? Aslında 2'den sonra şey mi gelmeli? 2'den sonra 3 gelmeli mi sizce?
Hayır hocam.
Sanki bu olmuyor ya A. Şimdi do you like?
Öğretmenim ama başta 5'te başlayan yok.
Öğretmenim ben yapabilir
Evet hocam, bu olmuyor.
Öğretmenim ben yapabilir miyim?
Yap bakalım.
Öğretmenim bence cevap C için öğretmenim. Öğretmenim 4'te gel oyun oynayalım demiş. Sonrasında öğretmenim 1'de de tamam ne oynayalım demiş.
Hı.
5'te bence seksek oynayalım demiş. 2'de ise öğretmenim 2'de ise olur tamam ama ben sekseyi sevmiyorum. Saklambaça ne dersin demiş. O da tamam benim favori oyunlarımdan biri. Hadi saklambaç oynamaya gidelim demiş.
O zaman cevap C olmuyor mu? Cevap ne oluyor?
Hayır hocam, A oluyor.
A mı olmuş oluyor?
Evet hocam, A şıkkı.
Evet, bence de.
Hocam bence de A şıkkı.
Evet.
Çünkü daha mantıklı geliyor hocam.
Hı hı.
Öğretmenim zaten mesela 5'te başlamış. Diyor ki can you play hopscotch? Sen seksek oynayabiliyor musun?
Hı hı.
Sonra ikide yes I can but I don't play.
Hocam.
Hı hı.
Do you like hide and seek diyor. Yani evet ben yapabilirim ama ben seksek oynamayı sevmiyorum. Saklambaç oynamayı sever misin diyor. Sonra da bir o tamam what can we play? Tamam ne oynayalım diyor. Sonra dörtte let's play. Ay,
Evet doğru. Güzel çeviri yaptınız. Aferin.
Çünkü
Bence de bir değil.
Öğretmenim, ben bir cevap verebilir miyim?
Ver.
Şimdi ben burada 4 dedim öğretmenim.
Hı.
Çünkü bir de demiş ki bazılarımız keşke çocuk olsaydık hiç büyümeseydik diye. Hiç büyümeseydik keşke çocuk olsaydıkla aynı olabilir. Bir çocukluk döneminin tadına doyum olmadığı için belki de büyümek zor gelir yani. Böyle bir şey olabilir. Ancak büyüyüp olgunlaşmanın ayrı bir yeri ve önemi vardır yaşamımızda diyor.
Hı.
Büyüyüp olgunlaştıkça sorunlarımız artsa da bu bir ikinci olabilir. Her yaşın ayrı bir güzelliği vardır hayatımızda.
Sen ne diyorsun?
Burada farklı değil. Ben 4 diyorum hocam.
Öğretmenim,
Hocam ben
öğretmenim ben de yapabilir miyim?
Bir dakika anlatıyorum. Şimdi cümlenin yönünü değiştiren. Şimdi bir cümlede olumsuzdur, tamam mı? Bu olumluya doğru gitmiştir. Bunun yönü değişir ya da olumludur. Olumsuza doğru gitmiştir. Bu da yönünü değiştirir. Şimdi burada işte hiç büyümeseydik diyor. Zor oluyor. Yani böyle hep böyle bir olumsuz düşünceler var. Ama diyor ki burada ancak dan sonraki büyüyüp olgunlaşmanın ayrı bir yeri ve önemi vardı yaşamımızda demesi nedir? Cümlenin yönünü değiştiriyor. C olur yani cevap.